Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte domates topluyoruz. Kaynarca'ya geldik. Bakın işte hemen domates topladım.
Bir tane de ben vereyim. Dört tane.
Evet.
Evet, biraz da biber topla Ali. Ben tutayım. Ben tutayım. Biberlerden de topla. Büyüklerinden.
Evet.
Koy buraya.
Arkadaşlar bakın böyle biberler.
Evet. Topla topla. Düşme. Biberler büyümüş mü Ali?
Büyümüş. Burada da böyle var.
Tamam.
Bunları biz tabi görmemiştik. Yok eskiden. Böyleydi.
Tamam.
Durun arkadaşlar, şurada bir tane çok kocaman.
Ne o?
Biber.
Dolma biber onlar. Olmaz.
Hayır, onlar dolma biber değil, ileride var. İleride şurada var. Dolma biberlerden şurada bir tane biberler var arkadaşlar. Onlar da şurada. Şunlardan görmüştük. Pardon. Arkadaşlar burada çok büyükleri var.
Topla.
Evet, onları topluyorum. Oo arkadaşlar. Çok büyükler gördüm. Daha çok büyük arkadaşlar. Bakın.
Oo, bayağı büyükmüş.
Babaanne. Babaanne.
Gel buraya gel. Burada çok var. Burada burada.
Durun arkadaşlar, oraya gel.
Burada çok var.
Oraya da geleceğim baba.
Buraya gel. Bırak onları. Burada çok var.
O burada da var. Da. Dur onları bunları kopartalım sizlerle.
Koy. Oo. Tamam. Şu aşağıya gel. Buraya gel. Buraya buraya.
Durun arkadaşlar.
Anne sessiz ol. Arkadaşlar şunu vereceğim size.
Devam.
Arkadaşlar ben ayağıma topraklar koydum. Köylerde tabii fareler falan vardı.
Tabii.
Çünkü burası yaşam. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Burası bizim yazlığımız. Bakın evimize. Böyle bir yer.
Evet, evi de gösterdik.
Evimizin içini size birazdan göstereceğiz. Şu bizim dayımın arabası, şu da dedemin Ford arabası.
Tamam.
Birazdan
Hadi devam et ya. Çıkmadı mı ayağından?
Çıktı.
Tamam.
Birazdan size göstereceğim.
Gel aşağı gel. Oraya değil. Oraya değil. Bir alta gel.
Arkadaşlar size evin içini de göstereceğiz başka videoda.
Tamam. Buraya bir alta gel.
Değil mi arkadaşlar?
Bak buradakiler daha çok olmuş.
Oo tamam, onları da gel.
Gel buraya gel.
Şimdi kapatayım.
Nasıl? Hemen yiyorsun. Nasıl, taze mi?
Aha.
Ye bakalım bir. Attın çöpünü de yere.
Evet.
Tamam, bunları halana götürelim yeter mi diye bir sor bay. Al götür. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, dün size şeyler, Kaynarca'da yenilerle, yeni arkadaşlarla bir şeyler göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar bunlar vardı ama size göstermedik tabii ki de.
Tamam, bunları bir sonraki videoda göstereceğiz, tamam mı?
Evet, onları bir sonraki.
Hoşça kalın.
Evimizin içini de bir sonraki. Bak şurada yeşil kapılar yapıldı.
Tamam.
Onları da bir sonraki kapılar.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Şurası Abdullah abinin evi.
Hoşça kalın.
Evet, görüşürüz.
Hoşça kalın.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.